Arkadaşlar, bu videomuzda arkadaşlar sizlerle beraber Rotring'in arkadaşlar setini çekeceğiz arkadaşlar. Bu set arkadaşlar silgi, uç ve de arkadaşlar kalem var arkadaşlar. Böyle Rotring'in seti. Bu arkadaşlar güzel bir set böyle. Bir tane Rotring kalemi, bir Rotring Tikky kalemi arkadaşlar. Kanalda videosu var. Bir tane arkadaşlar silgisi, Rotring silgisi ve bir tane arkadaşlar Rotring ucu arkadaşlar. Rotring arkadaşlar bir bu tür bir ucu var arkadaşlar. Arkadaşlar bir de bu türde bir ucu var arkadaşlar. İşte Rotring'in ucu arkadaşlar bu dörtlü paket halinde satılıyor. Bu da arkadaşlar bu Rotring Tikky içinden, Tikky için içinden çıkan model arkadaşlar. Bir sonraki videomuz arkadaşlar Rubik's Cube videosu olacak. Evet arkadaşlar, en çok izlenen videomuz arkadaşlar kırtasiye videoları. Daha fazla arkadaşlar kırtasiye videosu için like atmayı unutmayın. Bir sonraki inceleme videomuzda görüşünceye kadar hoşçakalın arkadaşlar. Yorumlar kısmını kapattık. Tartışma kısmında arkadaşlar incelemeyi istediğiniz ürünleri yazabilirsiniz. Ben ürünleri bulmaya çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşçakalın. Bay bay.